Merhaba, 12. sınıf sayısal öğrencisi YKS'ye nasıl hazırlanır? Öncelikle YKS'ye hazırlanmadan 12. sınıfa geçtiysek ve hiç YKS tecrübesi yaşamadıysak ilkin bir hedef belirlemeliyiz. Hedefimiz ne? Bu bir üniversite olabilir, sıralama olabilir, bölüm olabilir, fark etmez. Ama biz neden, niçin TYT ve AYT'ye çalışıyoruz? Okulla beraber bu sınav maratonunu sürdürüyoruz. Bu bilince ermek zorundayız. Diyelim ki biz hedefimizi koyduk ve 12. sınıfımız başladı. 11. sınıfı nasıl değerlendirdik? 9-10 nasıldı? Önümüze bu dersleri, bu dönemleri, bu müfredatı koyup 12'ye öyle başlamamız gerekmekte. Hadi gelin şimdi baştan başlayalım. 12. sınıf oldun ve YKS sınavına bir yıl sonrası için hazır mısın? Bunu konuşmamızda fayda var. Eylül ayı geldiğinde okullar açılacak ve sizler YKS maratonuna aslında çalışmaya başlamış olacaksınız. Biz 9-10'u nasıl değerlendirdik? 9-10 neden önemli YKS için? Çünkü TYT'yi oluşturuyor. TYT sınavı denildiğinde 12. sınıflar aklımıza ne gelmeli? Paragraf, problem, hücre, atom periyodik cetvel, basınç kaldırma kuvveti, problemlerin yanı sıra gelecek olan üçgenler, geometri, bölme bölünebilme, aman Allah'ım ne kadar çok konu var değil mi? Biz bu konuları nasıl düzenli bir şekilde oturtacağız ve TYT netlerimizi artıracağız? Soruyorsunuz bazen, hocam 3 ayda TYT biter mi? Arkadaşlar YKS sınavına kadar TYT bitmeyecek. Çünkü yanlışlarınız çoğalacak zaman zaman, bazen netleriniz sabit bir şekilde kalacak, bilemeyecek, kestiremeyeceksiniz. Buna bağlı olarak 12. sınıf bir sayısal öğrencisi ilkin TYT'de nasıl çalışmalı, netlerini nasıl artırmalı, AYT konularıyla beraber TYT'yi nasıl yönetmeli, bunu konuşmamızda fayda var. Şimdi bir TYT denemesi çözdüğünüzde ilkin hangi sorudan başlıyorsunuz, hangi branşı çözmeye başlıyorsunuz? Bunu bir düzene oturtmanız gerekiyor. TYT sınavı neyi kapsıyor? Türkçe, sosyal, matematik ve fen. Muhtemelen biz sayısal öğrencileri isek matematikte çok zorlanmıyor, fende bazı konuları unutuyor, sosyalde felsefe ve dinle çok oyalanmak istemiyor, coğrafyada en az 2 soruyu garanti boş bırakıyor, tarihte hatırlayamadığı soruyu sallayarak geçiriyorsak bu yanlış bir çalışma yöntemi.
Öncelikle Türkçe'de düzenli olarak deneme çözmek artık adetten olacak sizin için. 20 tane paragrafı çözüyorsunuz diyelim. Bunun yanı sıra mutlaka dil bilgisinden de soruları çözmeliyiz. Nedir? Ses bilgisi, yazım kuralı, noktalama, cümlenin öğeleri. Bu konularda eksikleriniz varsa mutlaka döneme yayarak konu eksiklerinizi kapatmalı. Sınav yaklaştıkça da TYT Türkçeden deneme çözmeli, süreyi kontrol etmeli, yanlışı azaltmalısınız. Gelelim matematiğe. Her gün düzenli problem çözüyorsunuzdur. Çözmüyorsanız da çözmenizde fayda var. Bunun yanı sıra en az ikişer tane TYT matematik kitabı bitmeli. Soru kalıpları görülmeli. Çünkü matematiği artık herkes yapıyor. Matematikte önemli olan hız yapabilmek. Kolay sorularda hata yapmamak, yanlışa sürüklenmemek, basit işlem hatalarından kaçınmak, 2 artı 2 eşittir 22 dememek heyecandan, 4 olduğunu kolaylıkla yapabilmek, yerleştirebilmek. Üçgen, geometri, çember, katı cisim, bu tarz soruları hızlıca çözüp analitik düşünmeyi sağlayabilmek. Matematik de hız işi. Bu nedenle matematik bizim kalemiz olmalı. En az yanlışla, en az boşla tamamlamalıyız. Çünkü bir sayısal öğrencisi de TYT'de matematik yapabiliyor, bir eşit ağırlıkta. Buna dikkat etmekte fayda var. Gelelim sosyale. 5 tarih, 5 coğrafya, 5 felsefe ve 5 din sorusu var. Bizim din sorumuz TYT biyolojide yapamadığımız bir soruya eşdeğer arkadaşlar. Lütfen sosyali küçümsemeyelim. Tarihte ilk çağ, orta çağ, inkılaplar, coğrafyada harita bilgisi, dünyanın şekli, felsefede ilk çağdan günümüze kadar ve kavramlar, dinde yine aynı şekilde kavramlar, hadisler, Peygamber Efendimizin özellikleri gibi sorular sizlere çıkacak. Bunu nasıl güçlendirebiliriz? Tabii ki bir sayısal öğrencisinin çok konu eksiği varsa otur, tarih çalış, din çalış demek bir noktada zaman kaybına sebebiyet verecek. Bundan kaynaklı deneme çözmeyi önerebiliriz. Gelelim fene. 9-10'da ne yaptık? Fizik, optik, basınç kaldırma kuvveti, ısı sıcaklık, iş güç enerji, adezyon, kohezyon, aman tanrım. Bu konularda eksiğiniz varsa hemen konuları çalışıp kısa kısa notlar alarak dönem içerisinde unuttuğunuz ya da deneme sınavlarında yaptığınız hataları geri dönüp size hatırlatacak ipuçlarına lütfen elinizin altında bulundurmayı ihmal etmeyin. Çünkü dönem içerisinde Ocak-Şubat ayı geldi ve siz basınçtan hata yapıyorsunuz.
Sürekli o konu hatalı. Demek ki konuyu çalışırken ya bir noktaya eksik baktık, ya konuyu yanlış öğrendik ya da biz acele ediyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Gelelim kimyaya. Simya, atom, periyodik cetvel, maddenin halleri, kimyasal türler arası etkileşimler, bu konularda hata yapmamamız gerekiyor. 9-10'un boşluklarını lütfen 12'nin ilk dönemi halletmeye çalışalım. Gelelim biyolojiye. Temel bileşenler, karbonhidrat, yağ, protein, enzim, organik, inorganik bileşikler. Aslında öncüllü sorularda zorlandığınızı görüyorum bu konularda. Bundan kaynaklı kısa kısa notlar alarak, bir defter tutarak, bir ajanda edinerek unutmamayı sağlamalıyız. Yine hücre, kalıtım, ekoloji gibi konularda TYT'de önemli. Şimdi gelelim AYT kısmına. YKS'de AYT sınavı %60 etkiliyor. Matematik ve fenden oluşuyor 12. sınıf sayısal öğrencisinin yapacağı bölüm ve bu vesileyle aslında sizler 11'de AYT konularının temelini inşa ediyorsunuz. 11'i nasıl değerlendirdiniz? Öncelikle buna bakmalıyız. Hedefimiz belli. Ne istiyoruz? Buna karar verdik. AYT'de de bu bağlamda en yüksek neti yapmayı hedefliyoruz. Diyelim ki hedefimiz tıp. İlk 5000'i hedefledik. Akdeniz, 9 Eylül. Bunları hedeflediniz diyelim ki, fark etmez. Ya da daha iyisini hedefliyorsunuz. Hacettepe, Cerrahpaşa, Ege, Medipol. Ne olduğu önemli değil. Hedefiniz bağlamında konu eksiği olmayacak şekilde yanlışınızı azaltarak ve 11 müfredatının temelini sıkı sıkıya tutarak çalışmalısınız. Gelelim matematiğe. 11 matematik, trigonometri, analitik, parabol, bu konularınız nasıldı? Çok eksiğiniz var mıydı? Varsa nasıl tamamladınız ya da tamamlamadan üstünden mi geçtiniz? Şimdi biz 12. sınıfta bu hatayı yapmıyor ve 12 müfredatıyla beraber işte logaritma ve dizilerin başlamasının yanı sıra biz her gün bir test trigonometri, bir test analitik, bir test ikinci dereceden denklemler şeklinde 11 müfredatının temelini sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparsanız dönem içerisinde rahat eder, genel Türkiye geneli sınavlarda rahatlamış, netlerinizi artırmış, eksiğin nerede olduğunu daha iyi analiz etmiş olursunuz. Fizik, kimya, biyoloji kısmına gelirsek aslında fizikte 11'de sizi en zorlayan konular nelerdi bir hatırlayın.
Kulağıma ilk tork ve denge, itme, momentum dediğinizi duyar gibiyim. Lütfen bu konulardaki eksiklerinizi kapatmaya, 12'nin fizik konularının temelini atmaya çalışın. Çünkü çembersel hareket, basit harmonik hareket, açısal momentum konu konunun üstüne gelecek ve siz bir konuyu tam öğrenmemiş olarak aslında bir başka konuyu yarım yamalak anlamış, oturtmamış, yeterince soru çözmemiş ve bu konu hakkında aslında temeliniz eksik bir şekilde ilerlemiş olacaksınız. Bundan kaçının. Kimyaya gelelim. 11. sınıfın ikinci dönemi genellikle havalar ısınmış, yazılılar yoğunlaşmış, okuldan yavaş yavaş kopmaların başladığı ve tam da bu noktada hız, denge, enerji konularının görüldüğü ve bu konuların eksik olduğunu gözlemlemekteyim. Bu noktada siz ne yapacaksınız? 11 kimyayı baştan alarak gazlar itibariyle yeniden çalışıp 12 kimyanın elektrokimya, piller, elektroliz konularına dikkat edip ve nokta atışı olarak organik konusunu iyi sağlamlaştırmanız lazım. Bu sene YKS 2024 senesinde bakarsak kimyada Türkiye'nin AYT'deki ortalama neti 1.2 idi. Önemli arkadaşlar. Her branş kendi içerisinde çok önemli. Biz o yüzden güçlü kaleleri inşa edip yıkık kaleleri onarmamız gerekiyor sınav sürecine hazırlanırken. Gelelim biyolojiye. 11 biyolojiyi eğer siz sıkı bir şekilde çalıştıysanız ne vardı 11 biyolojide? Sistemler, sinir, duyu, endokrin, boşaltım, dolaşım. Aman tanrım ne kadar çok sistem var değil mi? Öncülü soruda bilemediğiniz bir cevap geldiğinde konuyu bilseniz dahi belki o konunun detayını bilmiyorsunuz. Sinir sistemini çok iyi öğrendiniz ama nöronların işleyişinde eksiklik var. İmpuls sistemi tam oturmadı ve soru buradan geldi. Soruyu yanlış yaptığınızda o konuya tekrar dönüyor, eğilip tekrar bakıyor musunuz? Yapamadığınız soruların üstünden geçiyor musunuz? Sınav analizlerinizi konu bazlı yapıyor musunuz? Bunları yaparsanız eğer 12. sınıf AYT biyoloji konularında da eksiklik yaşamazsınız. Tıpkı ilk defa göreceğiniz protein sentezi, nükleik asitler, fotosentez, kemosentez konularında yaşamayacağınız gibi. Öncelikle 12. sınıf başladığında siz bir sayısal öğrencisi olarak TYT ve AYT, ben ne yapmalıyım? TYT'de eksiğim ne? TYT netim nereden başlıyor? TYT'de psikolojik sınır ne net olarak? 50 mi 70 mi? Sizin hedefinize bağlı değişir bu psikolojik sınır hedefi. Eğer tıpsa 70 diyebiliriz. Eğer mühendisliklerse 50 barajını koyabiliriz. Ama bu dediğim gibi öğrenciden öğrenciye, hedeften hedefe değişecektir. Bu noktada sizin en önemli sorunuz, benim hedefim ne? Ben ne olmak istiyorum? Hangi alanda yoğunlaşmak istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Ne yapmamak istiyorum?
Sağlık istemiyor olabilirsiniz. Mühendislik olabilir. Mühendisliğin hangi alt kolu? Mühendislikler ne yapar? Hangi alanda yoğunlaşır? Nasıl işlerde çalışır? Ders içerikleri neler? Fizikten nefret ediyorum. Ah lanet olsun, yine üniversitede fizik konuları geldi. Ya da lineer cebir, daha zor bir matematikle karşı karşıyasınız. Bilmeden hedef koymayı örnek göstermiyorum. Bir rol modeliniz olabilir. Hedef koymakta zorluk yaşıyorsanız. Bir sıralama olabilir, bir üniversite olabilir, fark etmez. Dönem içerisinde YKS'ye hazırlanırken inişli çıkışlı zamanlar geçireceksiniz. 3 kırılmanız var. Kasım, Şubat ve Mayıs. Lütfen bu kırılmalardan sağ çıkmaya bakın. Çünkü öğrenci büyük bir iştahla ve hevesle YKS'ye çalışmaya başlar. Deli gibi kitap alır, denemeler alır, hunharca soru çözer ama soruları sadece çözer, yapamadıklarını sormaz. Kasım ayı geldiğinde yapamadığı sorular birikir, konulara çalışmasında eksiklik kalır, zamanı yetiremez, uykusuz kalmaya başlar. Uykusuzlukla boğuşurken aslında dikkatinin de dağıldığını görür. Dikkat dağınıklığı öğrenme güçlüğüne sebep olur. Bu bağlamda da kaygı gelişir. Kaygı onu motive etmez, netleri sabit kaldıkça hedefine yaklaşamayacağını düşünür ve ders çalışmayı bırakır. Lütfen siz bu X şahsı gibi olmayın. Gelelim diğer senaryoya. Ders çalışmayı bırakmadı, yapamadıklarını sordu, anlamadığı yerleri öğrendi. Kasım ayı geldi. Netlerde ufak kıpırdanmalar var. Aralıkta bu netlerimiz 5-10 net daha arttı. Ocak ayı geldi, ilk dönem tamamlandı ve yorulmaya başladı. Ara ara kendine dinlendirecek zamanlar yarattı diyelim. Eğer bu zamanı yaratır, konu eksiklerinizi kapatırsanız ve sınav analizlerinizi eksikmeden, gün geçmeden, girdiğimiz günün aynı günü unutmadan konuyu ve yaptığımız işlemi unutmadan yaparsak daha başarılı oluruz. Geldik Mayıs ayına, sınav yaklaştı, tempomuz arttı, düzenimiz artık allak bullak, sınav yaklaştıkça kaygı duymaya başlıyoruz. Ne yapacağız? Sakince geçirdiğimiz 4 yıllık lise hayatına bakacağız. Son 9 aylık aktif YKS çalışma sürecimize bakacağız ve YKS hedefimizi hatırlayacağız. Ne istiyorduk? Nereden başladık? Nereye geldik? Derin bir nefes alıp süreci noktalandırmaya çalışacağız. Ama 12. sınıf boyunca bir sayısal öğrencisi hem TYT'yi hem AYT'yi beraber yürütmek zorunda. Evet, TYT %40 etkiliyor. AYT'nin katsayıları daha yüksek, %60 etkileyecek sizi. Ama şunu söylemeyin sınav sonucunuzu gördüğünüzde. Eyvah, TYT'yi daha iyi yapsaydım AYT'de başarı sıralamam daha öne gelirdi.
Veyahut OBP'mi biraz daha yüksek tutsaydım daha başarılı olabilirdim. Neden yapmadım? Of, keşke fizik sınavına daha çok çalışsaydım ya da daha çok proje alsaydım, okula daha düzenli gitseydim, dershaneye gitmekten kaçınmayıp kütüphaneye gitmeseydim gibi gibi pek çok savunma mekanizması geliştirebilirsiniz. Getiremeyeceğiniz tek şey zaman. O yüzden zamanı çok iyi kullanın, iyi yönetin. Ama öncelikle hedefinizi hatırlayın. Ben kimim? Ne istiyorum? Neden sayısalı seçtim? Sayısaldaki dersleri seviyor muyum? Üniversite hayatımda hangi dersleri göreceğim? Okul bittikten sonra 4 yıl, 6 yıl bu okuduğunuz bölüme göre değişir. Lisans eğitimini tamamladığınızda ben ne olacağım? Hangi mesleği icra edeceğim? Sahada mı olacağım? Sağlık sektöründen mi ilerleyeceğim? Beyaz yakalı mı olacağım? Yurt dışına mı gitmek istiyorum? Ne istiyorum? Ben kimim? Neden sayısalı seçtim? Neden bu derslere çalışıyorum? Nasıl çalışmalıyım? Tüm bunları organize edip, zihninizde canlandırıp, kendinizi motive edip, ne yapmanız gerektiği, nasıl yapmanız gerektiği iyi yönetip, süreci iyi takip etmeniz lazım. Eminim başaracaksınız. Ama bir hedefiniz olmak zorunda. O yüzden tek ve en önemli önerim, lütfen bir hedef belirleyin. Hedefiniz olmadan öylece salınıp gidersiniz. Dalgalı denizin ortasında kalmış bir kayık gibi. Öyle yapmayalım. Hedef koyalım, neden çalıştığımızı bilelim. İşkence gibi görünen dersler, zorlandığımız konular bizim için eğlenceli hale gelsin. Şimdiden başarılar, iyi çalışmalar.